Ankara <clears throat> yatak sefareti oyunları. Yatmak günlük yaşantıda normal bir şekilde otobüste, metroda seyahat ederek oturmak. Yatağa oturmak kolsa, yatağa oturmaksa domalmak olarak tasvir ediyorlar. Şu yüzden dolayı domalmak olarak tasvir ediyorlar yatağa oturmayı. Ve bir kere oturursanız da kilitliyorlar sizi. Bir daha bırakmıyorlar yatağın üzerine oturursanız. Bunun da sebebi şu. O bölgede o yatağa kim oturma hakkı varsa ona veriyorlar sefareti. Ama oturan kişinin üzerine kilitlemek için de bu şey var. Kafaya iğne takma olayları var. Onunla da o kişiyi yakalatıp kendilerinin yatakta oturmasını domalmak olarak adledip eğer ki bir başkası yatağın üzerine oturursa LGBT oyununa sokuyorlar. Şirinevler, Davutoğlu oyunları, yani siyasete girdikleri oyunlar diyebiliriz. İyi günler.